Merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben Nurşah. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra kutu açılımı yapacağız. Bu A yüz bire gelen su dalgası maşasını deneyeceğiz. Bu Aprilla markasının bir maşası. Ben de daha hiç denemedim. Sabah gittim A yüz birden aldım geldim. Bugün günlerden Perşembe. Büyük ihtimalle siz bu videoyu Cuma günü, yani yarın yüklerim diye tahmin ediyorum. Şimdi kutu açılımı yapacağız sizinle birlikte ve deneyeceğiz. Şöyle bir kutumuzu açalım. Biraz hızlı bir giriş oldu sanki, değil mi? Uzun bir aradan sonra <laughs> video çekmeyince şey yapmak istedim. Hızlı bir şekilde gireyim istedim. Böyle içerisinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Markası Aprilla. Zaten sürekli A yüz bire geliyor. Böyle içerisinden nasıl kullanabileceğimizi yazıyor. Normal bir şey işte. Kullanım kılavuzu. Ardından içinden düzleştiricimiz çıkıyor tabii ki. <laughs> Böyle poşetlemişler. Ben gelir gelmez açtım baktım. Hatta orada da bakmıştım ama şöyle çok güzel bir rengi var. Burası ne derler? Rose gold mu diyorlardı buna. Bu şekilde çok güzel bir rengi var. Şuradan kilidi var. Bu şekilde. Şöyle açılıyor ve böyle kapatıyoruz. Burada düğmesi var. iki yüz dereceye kadar ısıtıyormuş. Hızlı ısınma, e, bir dakika. Döner kablosu varmış ve hızlı ısın, ısınıyormuş. Maksimum da iki yüz dereceye kadar çıkıyormuş. Şu şekilde şuradan da göstereyim. Gayet güzel bir ürüne benziyor. Denemedim. Denemek istemiştim aslında ama sizinle birlikte denemek istediğim için şey yapmadım. Hiç denemedim. Şöyle şurasını bir açalım. Kablosunu düzeltelim. Şuraya prizimi getirmiştim. Telefonumu şarj takmıştım. Onu çıkarttım. Şöyle hemen ışığı yandı. Isınmaya başladı. Bakalım deneyelim nasıl bir şeymiş. Dudağım da pek izin vermeyecek gibi bugün ama ısınmaya başladı şu anda. Bayağı ısınıyor. Hızlı ısınma özelliği varmış. Aha, ısındı. Vallahi ısındı. Yani şimdi burayı açalım. Bir deneyelim bakalım. Saçlarımı tarasam mı ki? Saçlarımı tarayayım. Bu arada saçlarımın doğal hali, bir şey yapmadım, düzleştirmedim veya e, herhangi bir işlem yapmadım bu ürünü deneyeceğiz diye. Dün duştan çıktığım gibi duruyor. Şimdi ilk bakalım bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Deneyemiyoruz. <laughs> İlk şu tepede deneyeceğim. Daha sonra tukka takarım olmadı. Çünkü yapamayacak gibiyim. Şöyle bastırıyorum. Saçımı yakıyormuşum. Bir tane video var ya öyle. <laughs> Kız deniyor, saçını yakıyor. Şöyle şurasından tutup bastırıyorum şuradan.
Yeter mi ya? Bir daha bakalım. Oluyor gibi sanki, değil mi? Denedikçe tecrübe ederiz artık, ona göre hareket ederim. Çünkü ilk ürün olduğu için saçlarımı yakmayayım. Şöyle şimdi bunu da kaldırıyorum. Aha, oluyor. Görüyor musunuz? Bu tutamı bitirelim. Instagram için Reels videosu çekmeye çalışacağım. <laughs> Yapabilirsem. Şimdi sizin için şöyle bir çekeyim. Ardından kapatayım ve Reels için de bir şeyler çekeyim. Oo, oluyor, görüyor musunuz? Şöyle saçlarımı şey yaptım az önce. Böyle daha iyi oluyor. Böyle saçlarımı yaydığım zaman daha iyi oluyor. Wow. Oluyor sanki, değil mi? Tutamımı da, son tutamımı da aldım. Oldu değil mi? Bakın bu tutamı yaptım. Bu şekilde oldu. Hepsini tamamlayınca daha güzel olur tabi. Ama gayet güzel gidiyor bence. Şimdi ben Reels için de bir şeyler çekeyim. Geliyorum. Şimdi Instagram için de Reels çektim geldim. Eğer ki Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adımı şuraya yazıyorum. Şöyle şurayı yaptım Reels'te. Ve şuranın birazını yaptım. Yani birazını değil, şu tarafı bayağı bitirdim sayılır. Gayet güzel gidiyor. Hızlı bir şekilde yapıyor. Böyle hızlı bir şekilde ısınıyor ve e, hızlı bir şekilde oluyor bence. Ve gayet güzel dalgaları var. Böyle sanki örüp de bu dalgaları da şey yapabilirsiniz. Ama bu daha güzel duruyor tabii, örgüyle aynı şey değil. Ama bu sanki saçlarımı örmüşüm de salmışım gibi. Gayet güzel gidiyor. Şöyle şu saçları yayınca daha güzel yapıyor. Ve gerçekten hızlı bir şekilde yapıyor. Mesela şöyle saniye sayabilirsiniz. Mesela şu an olmuştur. Bakın. Bunlar vakmaşa diye geçiyor sanırım. Bunlar normalde çok pahalı. Diğer markalarınkine bakmıştım ben. İstiyordum normalde. Ama çok pahalıydı. Almamıştım. A yüz bir'e gelince alayım bir deneyeyim dedim. Beğenmezsem iade ederim diye düşündüm. Zaten öyle A yüz bir'de bir iş yoktu. Bir şey yapıyorlar. Memnun kalmamanız durumunda şey, iadeyi kabul ediyorlar zaten. A yüz bir'e de sordum. Deneyin dedi. Bir şey yaparsınız dedi. Getirirsiniz dedi. Ama ben beğendim sanırım. İade etmeyeceğim. Bana kıvırcık çok şey olmuyor aslında. Çok yakıştırmıyorum kendime ama arada değişiklik olsun diye bence gayet güzel. Değil mi?
Siz de yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Yakışmış mı, yakışmamış mı videonun sonunda <laughs> söyleyin lütfen. Şöyle şu saçlarımı toplayacağım çünkü diğer türlü aşağıları yapamayacağım. İlk aşağıdan başlasaydım daha iyi olurmuş ama aşağıdan başlamamıştım. Ve şu anda kabardı gibi oldu saçlarım, gördünüz mü? Şimdi şöyle gelişi güzel bir topuz yapalım şöyle tepeden. O yaptığımız yerde tekrardan yaparız, bir şey olmaz. Saçım da pek bir güzel oldu maşallah topuzum. <laughs> Neyse şunları bir yapıvereyim ben hemen hızlı bir şekilde yapalım. Aralarda böyle düzler kaldı. Onlarla uğraşıyorum şimdi. Normalde ayırıp ilk başta tokayla her tarafını ayırıp yapmam gerekiyordu. Ama benim öyle bir huyum <laughs> olmadığı için düzleştirirken de hep girişi güzel yaptığım için burada da öyle yaptım. Keşke ayırıp da yapsaydım. Güzel oldu ama biraz kabardı gibi. Bunu şey yapmak için üzerine bir krem veya bir yağ sürmek gerekiyor. Ben şimdi yağ süreceğim. Sonra çok daha güzel olacak. Bakar mısınız? Şimdi göstereceğim. Bayağı bir kabardı. Bir de zaten kıvırcık yani böyle olur. Topladığım için burası daha çok kabardı. Ekstra ekstra kabardı. Onları düzeltiyorum ben şimdi. Tekrardan saçlarımı yapıyorum yani anlayacağınız. Güzel bir ürün mü? Bence gayet güzel bir ürün. Hatta üzerinde süper hızlı su dalgası maşası yazıyor. Gerçekten hızlı yapıyor. Yani bence yüz seksen T L'ye alınabilecek en güzel alet.
Bu vak maşa olarak bahsediyorum. Çünkü diğerleri gerçekten çok pahalıydı. Yani üç yüzden aşağı yoktu diye biliyorum. Bunu da görmüşken alayım dedim. Bence iyi ki de almışım. Şimdi bunu bir kapatayım. Artık bir şey yapmayacağım. Yeterli. Daha fazla saçlarımı yakmayayım. Şimdi bende bu Pantene'in bakım yağı var. Keratin onarıcı E vitamini yağ diyor. Şu şekilde bir yağım var. Bunu böyle saçlarım kabardığında veya düzleştirdiğimde bunlardan şeyler çıkar ya. Mesela şu anda da var. Onları gizlemek için kullanıyorum ben bunu. Şimdi böyle biraz şey yapayım. Alacağım birkaç pompa. Şöyle yapıyorum. Hem kabarıklığını alacak hem de saçlarımı besleyecek. Gördünüz mü? Düzeldi. Bunların ayarlanabileni de var. Bir tane vakmaşa görmüştüm. Şu derinliği var ya, alt kısımda olan, onu böyle çeviriyorlar, yükseliyor veya kısalıyor. O tarzda cihazlar da var eğer ki düşünürseniz. A yüz bire geldiğinde bence gidin alın. Böyle kıvırcık seviyorsanız veya hani ördükten sonra çıkan dalgaları seviyorsanız bence alınmalı. Yani bu örgü şeyi, dalgası gibi. Ama mutlaka böyle bir yağ, bir krem sürmesi gerek bence. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl oldu sizce? Yakıştı mı? İade süresi dolmadan söyleyin. <laughs> Bence gayet iyi oldu. Hem sizinle incelemek istedim. Nasıl bir şeymiş, güzel mi değil mi? Siz de belki merak edersiniz diye düşündüm. Umarım sevmişsinizdir. Severek sıkılmadan izlemişsinizdir. Bana ve kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.